İnegöl'ün tarım değerlerinden biri olan ve şehrin coğrafi işaretli ürünleri arasında yer alan Cerrah kuru fasulyesinde yeni sezon hasadı başladı. Cerrah Mahallesi'nde yaklaşık 800 dekar alanda ekilişi yapılan ve Cerrah Kuru Fasulyesi ismiyle adı Türkiye'de nam yapan ürünün geliştirilmesi ve tanıtımı maksadıyla İnegöl Belediyesi ile paydaş kurumların katkılarıyla çeşitli tanıtım çalışmaları da yapılıyor. Aynı zamanda İnegöl Belediyesi bu yıl kuru fasulye hasadını kolaylaştırmak için fasulye hasat makinesi de alarak ücretsiz olarak üreticilerin hizmetine sundu.
Burada kuru fasulye, Cerrah kuru fasulyesi hasadını yapmak için toplandık. Gördüğünüz gibi hasat ürünlerimiz belli bir güzergahta toplanıyor. Bunlarla alakalı biz de arkamızda görmüş olduğunuz hasat makinesini satın aldık ve bunu bu bölgede vatandaşlarımız hasatta kolaylaşsın hasatı diye kullandıracağız. Bugün de ilk denemesini yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel tane tane olan kapların içerisinden makine kendi çıkartıyor ve bunları eleğinden eleye eleye en son kabın içerisinde toparlamış oluyor. Burada amacımız tabii bölgenin bir değeri, coğrafi işaretli ürünü. Daha önce coğrafi işaretini de almıştık. Dolayısıyla gerçekten tüm özellikleriyle sağlığımıza faydalı olan ve geleneksel yiyeceklerimizden bir tanesi kuru fasulye. Dolayısıyla biz bu ürünün daha fazla ekilip daha güzel bir ekonomik gelire dönüşmesini istiyoruz.